Merhaba arkadaşlar, HOBİHANE ŞENTÜRK kanalına hoş geldiniz. Bugün kiraz karideslerimize mos, mosların arasındaki neydi o yosunları attım. Bakın sizin de göreceğiniz gibi moslara tıkır tıkır yiyor. Biraz bol attım. Neyse yosun zaten. Yosun olması daha iyi. Suyun pH'ini falan bozmuyor. Bayağı bir attığım için yani şu bir dakika. Şu Artemia filesi doluydu. Olduğu gibi. Yani yarısı doluydu. Olduğu gibi yarısını attım. Ve yemeye başladılar. Sizin de gördüğünüz gibi. Bayağı bir çok yürüyorlar. Allah'a şükürler olsun. İsteyenlere sahiplendiriyorum. Bursa'dan. Bursa Organize Sanayi Bölgesi'nden sahiplendirmelerimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin maşallahı var. Karideslerimiz şeyi, ıspanağı, marulu ama bunların ufak ufak halde olanlarını. Yani ufak ne diyeyim sana, çay kaşığı kadar ya da bir çorba kaşığı kadar alıp parçalayıp böyle incik incik parça parça yaptığınızda çok rahat tüketiyorlar. Yerlerde sizin de gördüğünüz gibi biraz dışkılar var, pislikler var. Bunları çekmek istiyorum ama ufak bayağı bir yavrular var. Bu yüzden dolayı pipoyu temizledikçe bu yerdeki pisliklerin de kalktığını görüyorum. Bir ara bayağı bir sahiplendirdim. altmışın üzerinde. Yeniden ürediler. iki üç ay içerisinde. İki arkadaşımız var bakalım. Allah kısmet nasip ederse onlara da Mart'ın sonunda telefon açıp sahiplendirmeye vereceğiz. Bir de yeni ikinci kiraz karides bölümümüzü yapacağız. Bilginiz olsun.
Bakalım bu bölgede hala duruyor. Işıl ışıl bitkilerimiz çoğalıyor. Ana beyaz bitkilerini de attım böyle. Bakalım bir arkadaşımız şey getirecekti. Neydi o? Tayvan melezleri getirecekti. Allah kısmet nasip ederse Tayvan melezlerini de buraya atacağız. Bakalım şimdilik bitki olarak bakıyorum böyle bitkili vaziyette. Bu sonuç ne olur ne biter bilinmez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı hobiler dilerim.